İnanılmaz ya. Bir tane kaldı.
Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Şu an saatin kaç olduğunu tahmin etmenizi isteyeceğim. Saat gecenin 1'i. Biz bugün günlerden pazar bu arada. Biz bugün karşıya geçmiştik. Özdilek AVM ve Metro City'ye gittik. Bugün Fatma annelere gitmedik. Onlar da oraya geldiler. Orada buluştuk. Bowling oynadık falan. İlkerler varsa sinemaya falan gittiler. Biz takıldık kız kıza. Ondan sonra da işte eve geldik. Saat 9.30 gibi falan eve geldik. Orada birazcık çekmiştim ama sonra baktım videoyu falan başlatmamışım. Gecenin biri de olsa dedim makyajımı çıkarıp yatmadan önce videoyu başlatayım. Yarın pazartesi evdeyiz. Nevresim değiştirmektir, odur budur falan. Yarın videoya devam ederiz diye başlangıcını yapayım istedim. Şimdi güzelce makyajımı temizliyorum. Ondan sonra saat 1 ama ben dün gece hiç uyuyamadım. Zaten geç uyuyorum. Tam böyle yatayım dedim ki o da sabaha karşıydı zaten. Bir reflü, bir mide yanması, bir uyanmışım. O merdivenlere nasıl çıktığımı bilmiyorum yani. Çok kötüydü. Sonrasında uyuyamadım zaten. Göğsüm ağrıdı, sızladı böyle yandı falan. Uyuyamadım. Zaten böyle dik konuma geliyorsunuz. Belki olanlarınız varsa biliyorsunuzdur o hissi. Kulaklarınızdan falan ateşler çıkıyor ve dik durmanız gerekiyor. 2-3 tane Rennie çiğnedim yani. O yüzden dün geceden de bayağı uykusuzum. Düşünün ki ben bir de yatağa gidiyorum yani bugün. Birazcık yine telefonla uğraşırım ama uyurum. Yarın da haftanın başı Müge Anlı'yı seyrederek başlayacağız tabii ki. Sinan tutuklandığı için. Dört gözle de onun haberini bekliyorum. Bakalım neler olmuş. Sonra da işte evin normal günlük rutin işleriyle devam ederiz. Yarın görüşürüz. Videoyu açtım. Bugünü kapatıyorum. Yarın devam ederiz. Yeni günden herkese merhaba. Yemek yaparken aklıma ne video çekmediğim geldi. Soğanlarımı tam doğramıştım. Bu arada soğanlarım hala gözümü yakmasın diye şöyle bir kağıt havluyu ıslatıp koyuyorum bir kenara. Ama bugün işe yaradı mı derseniz gözlerim mahvoldu tekrar. Patates yemeği yapacağız. Burada gördüğünüz gibi patateslerimi hazırladım. Bilgisayarı buraya getirdim. Emily in Paris izliyorum. Maalesef Türkçe'ye almak zorunda kaldım. Hiç sevmem Türkçe seyretmeyi ama iş yaparken başka türlü şey yapamıyorum. Takip edemiyorum. O yüzden onu izleyerek patates yemeğimi yapacağım. Sizlere de çekmek istedim. Çorbamız var. Biraz makarnamız var. Sadece yemek yapacağım. Bir de İlker bir arkadaşı iş yerinden eşi yufka yapıyormuş. Yufka getirmiş. O yüzden onları da değerlendirip belki bir peynirli börek yaparız. Birlikte yapalım yemekleri.
Yemeğimi koydum. Şimdi gördüğünüz gibi burada böreğin sosunu hazırladım. 2 yumurta kırdım. Süt koydum. Çok azıcık yoğurt koydum. Burada da peynirimi ezdim. Buna şimdi birazcık kaşar şey yapacağım, doğrayacağım. Bir de bu sosa bir tane de soda koymayı düşünüyorum. Şurada da gördüğünüz kaşarlardan rendeleyeceğim. Ondan sonra da aralarına koya koya yemeğimizi, aman pardon böreğimizi yapacağız. Tepsiye yapacağım. Tepsi bize konuşamadım. Tepsi bize fazla gelecek ama yufkalar ziyan olmasın diye bütün böreği yapıp sonra yenmeyenlerini buzluğa atacağım böreğin. Şimdi şuna önce peynirleri rendeleyeyim, kaşarları rendeleyeyim. Sonra da buna sodayı ekleyip böreğin yapımına geçiyorum. Böreğimiz hazır efendim, gördüğünüz gibi. Şimdi bunu biraz dolapta bekleteceğim. Akşam çayın yanına yaparım. Acelesi yok. Yemeğimizi yeriz. Çay koyduğumda pişirir, sıcak sıcak yeriz. Sadece pişirmeden önce dilimlerini keseceğim ama böyle dolapta akşama kadar beklesin. İyice bu suyunu çeksin. Güzel çıtır çıtır bir börek olsun. Patates yemeğim de pişti sayılır. Evi toparlayıp duş alabilirim. Yeni günden herkese hello. Bugün niye başlatmadım daha önce bilmiyorum ama biz dün akşam hatta gece annemle konuştuk. Dedik ki yarın dışarıya çıkalım. Arabayı da alma dedik. Annem yani arabayı almasın bizim çünkü zaten bir arabamız yok alabileceğimiz. Ondan sonra arabayı alma dedik. Dışarıda böyle yürüyelim falan, yağmur da yok, böyle temiz hava alalım. Sonra bir şeyler atıştırırız. Geç de çıkmayalım dedik. Velhasıl özetle annemle buluştuk. O da arabayı almadı. Toplu taşımaya yönlendirdim onu da. Kendim çok öğrendim, çok biliyorum ya. Ondan sonra işte birazcık dolandık, biraz temiz hava aldık. Dükkanlara baktık. Bir yemek yedik. Ondan sonra şimdi eve geldim. Saat 6'ya 20 var. Aslında çok daha erken gelebilirdim ama inanılmaz bir yerde trafik kilitlenmişti. Bir cenaze vardı. Allah rahmet eylesin. O yolu bayağı tıkamıştı. O yüzden birazcık geç kaldım. Şimdi eve girdim. Yoruldum. Bir bardak soğuk su aldım.
Şimdi böyle biraz dinleneceğim. Dün börek yaptık ya, ben o böreği dün akşam pişirmedim. Çünkü yemekler fazla geldi yani. Çorba, yemek, üstüne makarna. O yüzden akşam da birazcık böyle geç yediğimiz için dedik ki yarına bırakalım böreği. Bugün de çorbayla makarnayı bitirdik. Yemek yapmıyorum. Birazcık patates yemeği var. İlker çünkü börek onun için şey değildir. Hiç sevmez. Ondan sonra İlker'e patates yemeği yapacağım. Ama ısıtacağım. Böreği de pişireceğim. Böreği yiyelim. Hem de çay yaparım. Akşam yemeğini öyle geçiştiririz. Çünkü İlker sıcak yemek seviyor. Böyle hani günlerden sonra kocalar işten gelir böyle o sofraya sevinirler falan. Benim kardeşim öyledir mesela. Çok sever. Kısır, patates salatası hiç yemek istemez ama İlker hiç öyle değil. O böyle çorba, sıcak yemek falan sever. Ama bugün öyle böreği yapalım. Yoksa daha da durmaz yani, dolapta bekliyor. Birazcık dinleneceğim. Yoruldum. Ondan sonra öyle işte. Size de başlatayım dedim. Sonra yemekleri hazırlarken geri geleceğim. Dün biz ne yapmamışız? Böreğe hiç yağ koymamışız. Siz de hiç hatırlatmıyorsunuz. O yüzden şimdi böyle tereyağıyla sıvı yağ eriteceğim birazcık. Üzerine dökeceğim. Öyle fırına vereceğim. Bir yandan da dün akşam yıkadığım bulaşıklar vardı. Onları kaldırıyorum. Ondan sonra bir iki tabak var. Onları da makineyi boşaltmam lazım önce. O arada bulaşık makinesini de boşaltıp o arada da çayımızı demleyelim. Bu erisin, hemen böreğin üstüne dökeyim.
Böreğim güzel not aldı. Gördüğünüz gibi <laughs> yarısı yendi. Bir de Reels çektiğimiz için pişmiş halini çekmek aklıma gelmedi. Ama bu da pişmiş hali sayılır. Pişmiş ve soğumuş hali. Şimdi mutfak gördüğünüz gibi darmaduman. Mutfağı topluyorum. Sonra bir bardak daha çay koyuyorum bize. Ve 15 dakika sonra bunun Reels'ini yükleyeceğim. Onun için dört gözle bekliyorum şu anda. Öyle mutfağı toplarken de birlikte toplayalım dedim. Bir günün daha sonuna geldik efendim. Ben şimdi makyajımı çıkarıp gömlek ütüleyip saat 2:30 yatmaya gidiyorum. Yarın annemle doktora gideceğiz galiba. Kesin değil, sabah Çağla Hanım'ın okul muhabbetlerine falan da bağlı aslında. Ama randevumuzu aldık. Umarım şey olur, gideriz. Yarın da çekerim. Ondan sonra vlogu bitiririm. Şimdi yatmaya gidiyorum. İnşallah erken uyurum bugün. Amin. Yarın görüşürüz. Hello, yeni günden arabadayım. Çünkü annemle doktora geldik ve arabaya asla yer bulamadık. Hatta sıkıştık kaldık falan insanlara yol verebilmek için. Sonra böyle ücra bir köşe bulduk. Anneme dedim zaten 20 dakika mı kalmıştı? 20-25 dakika kalmıştı randevusuna. Sen git dedim. Arabada ben durayım. Bir şey olursa ben arabayı alır götürürüm yani. Yok, boşuna uğraşmayalım. Gerçekten tek başına arabayla hastaneye gelmek imkansız. Arabayı emanet edeceğin biri yoksa park aşırı problem ya. İnanılmaz. <laughs> İnsanlar geçerken benim gibi kapatan var mı ya? O yüzden ikimiz olduğumuz için dedim rahat yani, gitsen ben arabaya göz kulak olurum. Çekmiyorum da bir yere, öyle ortada bekliyoruz. Eğer şu arabalar çıkmak istemezse böyle bekleyeceğim. Sonra burada yakındaki bir AVM'ye gideceğiz. Annemin bir ayakkabı, benim aldığım beyaz ayakkabıdan almıştı. O büyük oldu. Onu iade ettik. Kargoya uğradık. Şimdi de benim o İlker'in tişörtünü hala iade etmedim. O tişörtü iade edeceğim. AVM'ye gideceğiz. Öyle takılırız. Bakalım. O yüzden arabada beklerken size günü başlatayım dedim. Sürekli birileri geçiyor ve benim utanıp kapatmam kaç point. Herkes aynı yere giriyor.
Burada yer yok çocuklar. İkna olun buna. Neyse. Annem gelince bakarız ne diyecekler. Parmağında bir sorun var bu arada. O yüzden gitti. Daha önce cildiyeye gitti ama mantar gibi bir şey olabilir dediler. Ama çözülmedi ve geçmedi yani. O yüzden şimdi bir de genel cerrahiye gözükecek. Bakalım ne diyecekler. Öyle haber vereyim size.
Evet, çıktık.
Evet. Biz şimdi AVM işimizi de bitirdik. Mr. Dave diye bir mağaza gezdik. Efsaneydi. Şimdi lahmacun yemeye gidiyoruz. Pide mi lahmacun mu? Lahmacun yiyeceğiz galiba.
Şu an kararımı vermedim daha gidince.
Çok güzel bir kebapçı var. Oraya gidiyoruz. Arabayı bıraktık. Ne yiyeceğimize karar vereceğiz. Bir lahmacun yiyoruz. İnanılmaz güzel. Pide de söyledik ortaya. Hepsi çok güzel. Yani annem bu kadar normalde yemez. <laughs> Annem bile onu söyleyelim, bunu söyleyelim falan dedi. Dehşet. Mezeler de öyle. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Daha ayağımızın tozuyla. Bir tane saksı almıştık. Bunu yıkayayım. Biraz şeyle dışı. Ya da sileyim mi, yıkayayım mı?
Islak mendil nerede?
Şeyde. Salonda. Şey o temizleme mendili. Şimdi dua çiçeğinin şeyini değiştireceğiz. Annem dedi bir değiştir günah dedi. Şöyle bir saksı aldık 1 milyoncudan. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Böyle 3 litre toprak aldık. İnşallah yaşarsın yavrucuğum.
Büyüdü kız bak.
Al bakalım. <laughs> İnşallah işe yarar.
Evet inşallah.
Şurasındaki toprağı silsene. Arkası. Seninki nerede duruyor? Düzgün bir yere koyayım diyor.
Ben de ona bir türlü yer bulamadım. Ben üniteye koydum artık.
Şu dur şeyinden su akıyor yaprağından. Hayır çok mu ışık alıyor diye dedik ya Merve.
Yok ya. Onunki balkondaydı ilk.
Benimki güneş almıyor ki, ışık alıyor.
Balkondaydı Merve'ninki ilk.
Hadi gel gidelim.
Hadi. Koy güzel bir yere. Büyüyecek inşallah.
Burada akşam olmuş.
Yine olduğu yere koydum. Bugün o Mr. D mağazasına gittik ya, bakın bundan aldım. Bu banyo için aslında, bir de şeyli vantuz muydu? Vantuzlu. Bunu buraya taktım. Süngerle şeyi buna koydum. Çok mantıklı değil mi? Bunu size göstermiştim herhalde, anlatmış mıydım hatırlamıyorum. Bu şey için, bulaşıkları temizlemek için silikon. Çok mantıklı oldu bence. Değil mi? Onayla beni.
Evet. Aynen. Çok <laughs> mantıklı oldu.
Evet, harika, çok akıllıyım. <laughs> Ya öyle işte pişman olursun.
Keşke ben de alsaydım dedim.
Neyse gideriz yine. Yeni bir tripod aldım. Çok güzel bir şey. Bakar mısınız? Ah, bayağı da ağır yani. Benim telefonu taşırım diye düşündüm ama. Nasıl açacağım kız? Hem ışıklı hem her yere monte oluyor. Şunu göstereyim size, sonra açarım. Şunu böyle açıyorsunuz mesela. For example şuraya koydum, taktım. Bunu böyle taktım her yere. Işığını ayarlıyorum. Burası da telefon tutucu. Şimdi bunu buraya takacağım açtıktan sonra. Telefonu, ışığı, bunu da takıyorsunuz ya bir power bank'e ya da şeye, prize, adaptörle. 3 tane de ayarı var. Mis, her yerde çekim yap. Yukarıya tak, aşağıya tak. Bak görüyor musun bak. Mantıksız. Halil pazarlama. <laughs> Çok akıllıca değil mi ama gerçekten? Öv beni. <laughs> Akıllıca değil mi? Bak ışığı tuttum, telefonu istediğim yerden tuttum. Karşıdan, oradan, buradan.
Evet, her yerden.
Çok iyi. Millet bunu makyaj yapmak için alıyormuş. Hem ışığı var falan diye.
Mantıklı.
İşte böyle. Çok güzel.
Oldu mu? Tamam mı?
Oldu.
Evet, annemi yolcu ettik saat 12. Şöyle bir mutfak var. Çıtırdan dağınık. Toplamamı bekliyor. Şimdi mutfağı toplayacağım. Ondan sonra da yine sabaha kadar oturacağım. <laughs> Yatacağım demek isterdim ama tabii ki beni biliyorsunuz. Sabahlayarak dans. Ondan sonracığıma öyle işte. Yarın vlogumuzun son günü. Perşembe. Hatta kapatalım vlogu bence ya. Kapatalım kapatalım. Yarın ben videoları şey yapayım, editleyeyim. Yemek falan da yapacağım. Anca o arada da edit yaparım. Videoyu buraya kadar seyrettiyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Instagram'dan da beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Adresimi açıklamalarda yazıyorum. Ondan sonracığıma sonraki vloglarda görüşürüz o zaman. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.